Merhabalar, A yüz bir'de haftanın yıldızları inceleyelim, abone olmayı unutmayın. beş litre orkide sıvı yağ dört yüz yirmi dokuz T L elli kuruş. bir kilo Doğuş siyah çay yüz doksan dokuz T L. bir kilo geleneksel siyah çay yüz yetmiş dokuz T L. iki kilo balduğu pirinç yüz doksan dokuz T L elli kuruş. üç yüz elli gram bademli ve cevizli helva elli beş T L. üç kilo toz şeker yüz otuz dokuz T L elli kuruş. bir kilo beyaz nohut yetmiş sekiz T L elli kuruş. iki buçuk kilo kırmızı mercimek yüz on dört T L elli kuruş. iki litre şeftali aromalı buzlu çay elli dört T L elli kuruş. beş litre hayat su otuz iki T L. bir buçuk litre hayat su on sekiz T L elli kuruş, yarım litre dokuz T L elli kuruş. bir buçuk kilo yağlı yoğurt altmış beş T L. beş yüz gram tam yağlı süzme peynir yüz dokuz T L. bir kilo yağlı peynir iki yüz yirmi dokuz T L. altı yüz gram klasik inek peyniri yüz seksen dokuz T L. Şampuan çeşitleri yüz yirmi beş T L. Erkek deodorant yüz elli beş T L. Dove güzellik sabunu kırk iki T L elli kuruş. on ikili kağıt havlu yüz on yedi T L. otuz ikili tuvalet kağıdı yüz yetmiş dokuz T L elli kuruş. Sarı güç seksen dokuz T L. Mavi güç seksen dokuz T L. bir litre leke çıkarıcı yüz altmış T L. Bulaşık makinesi tuzu yetmiş T L. Bingo yumuşatıcı yetmiş beş T L. Bingo sıvı deterjan iki litre doksan dokuz T L. Nar ekşisi yüz elli dokuz T L doksan kuruş. yüzde yüz elma sirkesi yetmiş dört T L doksan kuruş. İndirimler için takipte kalın.